Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Barış. Ani bir video gelişmesiyle tekrardan karşınızdayım. Küçük bir paket teklifi geldi ve küçük bir etkinlik geldi. Onun incelemesini hızlıca yapalım ve sonrasında hızlıca paketler alınır mı alınmaz mı onun hakkında konuşalım. Bahar Hazinesi diye bir paket teklifi geldi. 3 paketi de inceledim. İçerisinde çerçeve veriyor ilk pakette. Bunlardan hangisi daha mantıklı ve gelen muhteşem fantazi etkinliği ile alakalı küçük bir konuşma yapalım. Önce Bahar Hazinesi kısmında hangisi daha mantıklı ona bakalım. İlk pakete baktığımız zaman arkadaşlar şef donanım malzeme sandığıyla tılsım paketi veriyor. Bu ikisini değerlendirdiğimiz zaman bu paketin 18 tanesinden zaten ortalama 20 tane tılsım tasarımı, 20 tane de tılsım kılavuzu çıkıyor arkadaşlar. Çünkü bu paketin şans içeriği çok düşük ve gerçekten kötü bir paket. Geliştirilmesi gereken bir paket. Buradan 4 tasarım çıkarmak bile çok zor. Genellikle 2 çıkıyor. En azından şu 4 tasarımı kaldırıp yerine 8, 16, 32 gibi seçenekler de koymalılar. Ve şanslarını da 0.50'den en az 0.5'e, 0.4'e kadar çıkarmalılar. En düşük ihtimali. Çok kötü. Şu tılsım tasarımı 2x'i kaldırmalılar bence kesinlikle. Ve şunun gibi garantili bir paket haline de getirmeliler diye düşünüyorum. Tamam, tılsım oyun çok fazla önem veriyor ama bu kadar da düşük bir paket verilmez yani. Tamam, oyun çok fazla tılsıma önem veriyor olabilir. Ama verdiği paket gerçekten tatmin edici bir paket değil bence. Tılsım tasarımı ve tılsım kılavuzu açısından zayıf. Şuraya baktığımız zaman zaten giriş paketi şef donanımında en az 40 tane alınıyordu. Yarısını veriyor. 18 tane veriyor ve bu da giriş paketinde 78 tane tılsım tasarımı alabiliyorum ben mesela. Şöyle dükkana bakalım. Zanaat sandığında Gen 7 olan bir eyalette. Şu an bunları zaten seçtiğim zaman burası 78'e denk geliyor. Şimdi ben 78 tane alabiliyorsam bu paketi almamın benim için artısı ne? Bana 20 tane bir tanesinden, 20 tane de bir tanesinden verecek. O zaman hiçbir anlamı yok. Bu da zaten yarısını vermiş oluyor. Bu birinci paket bence kötü. İkinci paket mantıklı.
Giriş seviyesinde bir esans taşı paketi zaten 30 tane veriyordu. Giriş seviyesinde bir ateş kristali paketi 50 tane veriyordu. Yani 200 liralık pakete 400 liralık paketi sığdırmışlar. Diğerine gelirsek haftalık donanım kartının verdiği içeriği veriyor. 32 tane uğurlu donanım sandığı, 80 tane de bileşen. Bu da çok mantıklı ve karlı. Onun için şöyle geldiğimiz zaman haftalık kartlarda haftalık donanım kartı 84 tane bileşen, toplam 42 tane de donanım sandığı veriyor. Ve bu da çok karlı arkadaşlar. O da alınabilir. Donanım sandığı açısından zayıf olanlar için. Şu iki paketle arasında çok gidip geldim. Ateş kristali ve esans taşı şu an çok ihtiyacım olan şeylerden bir tanesi. Ve XP bileşeni de ihtiyacım var. Ama XP bileşeni en azından bir şekilde toparlanabiliyor diye düşünüyorum. Esans taşı sadece etkinliklerden geliyor. Bu yüzden yapacağım şey ateş kristaliyle birlikte bu paketi almak. Deneme olarak alalım ve aynı zamanda çerçeve paketini de almış olalım. Bir sonrakinde Pascal için getirmişler bu arada bu paketleri. Etkinlik getirmeyi unuttukları için ya da yetiştiremedikleri için zar etkinliğinden dolayı. Şimdi isim levhası veriyor. Paket içerikleri iki katına çıktı. İkinci paket hala karlı ama ikinci paketi almayacağım. Üçüncü paketi almayacağım daha doğrusu. Yani üçüncü seçenek. İkinci seçenekteki paketi yeniden göz gezdiriyorum. Ve bu paketi almaya karar verdim. Deneme olarak bunu da almış olduk arkadaşlar. Bir sonrakinde yine paket seçeneği iki katına çıkıyor. Bu iki tanesi şimdilik deneme açısından bizim için yeterli paketler. Gün içerisinde bakarım, duruma göre ekleme yaparım. Elmaslar bu arada hala kullanmadım. Psikolojik olarak orada durması benim daha az elmas harcamama sebep oluyor. Gelelim fantazi etkinliğine. Burada mucizevi takviye almak istediğimiz zaman mucizevi takviyenin içeriklerinde şunlar var. İlk paket zaten kötü. Sırf şu yan ürünler için. Neyse burayı da geçtik. Sırf şu yan ürünler için ateş kristalini feda etmeye gerek yok. Deminki giriş paketiyle aynı. Sırf ateş kristali alıp şu eklentileri alırsak bizim için karı ne olacak? İlerleme ödüllerine bakalım. Ne çok dondu ya.
Evet, yeniden bakıyoruz. İlerleme ödüllerine bakalım. Bizi sonuna kadar götürse bile burada alacağımız mitik parça sayısı 10 küsür mitik parça ve 10 küsür esans taşı gibi görünüyor. Çok fazla değil. Sıralamaya girersek ne olur? Sıralama ödüllerinde de çok yüksek bir şey vermiyor açıkçası. Yani bu mucizevi takviye paketini almamızın hiçbir esprisi yok. Bu tamamen bizim para kaybetmemiz için, para harcamamız için balinalara yönelik. Çünkü bir noktadan sonra alışkanlık yapıyor ve daha çok para harcayayım diyorsunuz. O yüzden alışkanlık olduğu için balinalar her gelen paketi alma eğilimine giriyorlar. Tabii ki akıllı olanları hariç. Ama tabii ki oyun her zaman belli bir stratejiyle paket satmaya devam edecek. Burada zaten en son aşamaya gelsek bile bizim için büyük bir karı yok. Şu günlük ödülleri almamız yeterli. En sonuna gelsek daha ötesi yok zaten. Benim için hiçbir anlamı yok. Sıralamanın hiçbir anlamı yok. Şimdi millet sıralama için oynayacak. Birinci olsak ne olur? Şu paketin değeri şu an 400 lira benim için. Yani az önce aldığım herhangi bir kutu parasıyla eşdeğer. Şimdi mesela bir sonraki ödülü, bir sonraki kademeyi yine esans taşı mı yoksa şundan mı alsam diye düşünüyorum. Belki alırım, belki almam. Duruma göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Farklı bir etkinliğimiz yok. Paskalya için getirdikleri etkinlik bu kadar. Tabii çerçeveyi de açalım. Nerede çerçevemiz? Çerçevelerden eksik olanı da almış olalım. Ne oldu şimdi böyle? Hiçbir şey yazmadı. Eksik olanı da almış olalım. %2 birlik savunması geldi. Şunlardan hangisini alalım? Bir tanesi eksik zaten. Paskalya tavşanı. Onu da almış olduk. Kullan diyecek miyiz bir de onu? Evet. Bir de kullan diyeceğiz. Bu kadar arkadaşlar. İlk iki paket zaten mantıklı. İlk paket mantıklı. Çerçeve verdiği için. Diğer paket de normal satılan paketin iki katı içerik veriyor. Şu üçüncü ile ikinci teklif çok mantıklı. O yüzden değerlendirilebilir. Mitril veriyor olsaydı kesinlikle alırdım. Mitril ihtiyacım var şu an. Esans taşı açığını kapatmak için aldım. Ateş kristali veriyor diye aldım. Bir de çerçeve için aldım. Bir de hesap eksik kalmasın diye aldım. Başka bir anlamı yok. Miyafal kulübesini bekliyorum. Ve sonrasında Ayaz Serveti bekliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. İyi geceler ve sabah izleyenler için iyi sabahlar arkadaşlar. Görüşürüz. Unutmayın, ilk kural saygı.